Selamun aleyküm agalar, keyfiniz yerindedir canlar. Ya agalar, biz seride kalmıştık. Dördüncü gündeyiz. Son olarak da eşyaları koyup bitiriyoruz. İlk önce tezgahta başlamak istedim. Tamam. Agalar buraya da koyalım. Pardon, pardon. Tamam. Buraya da bir çukur oluşturalım. Daha doğrusu kazalım. Ne lazım değil. Şimdilik kalkan lazım değil. Şalteri buraya koyalım. Basamak koyalım. Sonra iskeleyi koyalım. Agalar buraya da piston yerleştireceğim. Piston nerede? Tamam. Tamam. Agalar burada tabak koyuyorlar ya o yer işte. <clears throat> Burası oldu galiba arkadaşlar. Buraya da neydi adı? Allah unuttum. Zırh askısını koyacağım. Bu gitsin. Bu gitsin. Dur 2 dakika. Bu lazım değil. Bu da lazım değil. Butu da alalım. Gitsin. Tamam. Kalkanı da alalım. Niye gelmiyor ya? İşte bu şeyden nefret ederim ya. Tamam oldu. Şimdi yukarıda bize ne lazım? Tamam. Bu lazım olur. Başka ne lazım olur? Bu lazım olur. Galiba bu kadar. Meşaleyi de unutmayalım. Buraya iki yatak. Burası boş kalsın. Agalar yemek yeme masasını da yapacağız. Dur. Tamam.
Böyle bir bilgisayar yapalım. Tamam. Pardon. Tamam. Buraya da bir sehpa, iki tane sehpa yerleştirelim. Bir dakika, tamam. Abi niye giremiyorum ya? Tamam. Buraya da iki yatak. Akşamları uyuruz. Buraya da bir yemek yeme masası yapalım. Nasıl olsun, böyle olsun. Tamam, oldu burası. Arkadaşlar, evi nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Allah'a emanetsin.